Merhabalar, bugün sizin için çok güzel bir tarifim var. Bu tarif benden. Benim reçetelerimden birini sizinle paylaşacağım. Biraz Van'dan esinlendim, biraz Bolu'dan. Şimdi malzemelerimi getiriyorum. İşte malzemelerim. Sizin için kurutlu köfte yapacağım. Reçetesi, daha doğrusu tarifi, bizler reçete deriz. Tarifi çok özel, bence çok beğeneceksiniz. Pul biber, reyhan, kimyon, rendelenmiş kuru soğan, şöyle ya kocaman bir tane ya da iki tane küçük. Yoğurt daha sonra sos yapmak için. Un sosa ilave etmek için. Yumurta yine sos için. Galeta unu, ceviz üzerine nefis farklı bir sos yapmak için. Sarımsak ve tavuk kıyması. Çok önemli bir malzeme getiriyorum. Bolu'dan da keş. Kasemi alıyorum. Bu kısmı zaten bildiğimiz köfte yapımı. Rendelenmiş soğanı kaseme boşaltıyorum. Yarım kilo tavuk kıyma. Galeta unu. Şöyle bir, bir buçuk çay bardağı yeterli olacak. İçine sarımsak ekleyeceğim. Baharatlarda sıra. Güzel köftemin pul biberini atayım. Şöyle bir parça yeterli. Kimyon. Ne kadar seviyorsanız o kadar. Reyhan. Şöyle avucumla onu ovuşturayım. Sosuna da koyacağım. İçine de. Karabiber. Çok güzel olacak. Şimdi yoğuralım. Köftemin harcı hazır. Şekil vermeden önce püf noktalarına gidiyorum. Bakalım sizin için neler seçeceğim. Şunu alayım. Portakal ve limon kabuklarını rendeledikten sonra şekerle ovun, onları streç filme ya da mutfak poşetine koyup derin dondurucuya atın. Kek ve tatlı yaparken kurabiyelerinizde de keklerinizde de nefis tat ve lezzet oluşturacak. Bence bunu saklayın.
İlginç bir püf noktası söyleyeceğim. Kış aylarında soğuk ortamdan sıcak ortama girdiğimizde gözlüklerimizin camları buğulanır. Bunu önlemek için önce onları elma ile silin, elmanın suyuyla ve daha sonra durulayıp kurulayın. Gözlük camlarınız buğulanmayacaktır. Bugünkü püf noktalarım bunlar. Şimdi kurutlu köftemin yanına gidiyorum. Sıra geldi köftemi şekillendirmeye. Hazırladığım köfteleri direkt tencereme koyacağım. Güzel bir tavuk köftesi hazırlıyorum sizin için. Çok güzelmiş, vay be diyeceksiniz. Son köftemi de tencereme koyuyorum. Neredeyse yemeğin büyük bölümü tamamlandı. Şimdi üzerine bir parça sıvı yağ gezdiriyorum. Tavuk kıyması yağsız olduğu için buna gerek var. Şimdi sosumuzu hazırlıyorum. Bir su bardağı yoğurt, İçine bir yumurta kırıyorum. Hafif un serpiyorum, kıvam verecek. Şimdi iyice karıştırıyorum. Hiç pürüz kalmayacak. Üzerine su ekliyorum. Hazırladığım sosu köftelerin üzerine boşaltıyorum. Önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte köfteler pişene kadar ocakta tutuyorum. Kurutlu köftem pişerken biz de ne yapalım? Bugünkü lezzet ipucunda çocuklarımız için nefis, kolay ev yapımı ekmek üstü pizzası yapalım. Malzemelerimi getiriyorum. Bugünün lezzet ipucu ekmek üstü pizza. Bu tarif çocuklarınız için. Süt, rendelenmiş kaşar peynir, beyaz peynir, yoğurt, maydanoz, isterseniz sivri biber, bir parça renklendirmek için tatlı pul biber, bir tane yumurta, tost ekmeği ya da evde kalmış bayat ekmekleriniz, ev yapımı sucuk, yoksa hazır sucuk kullanabilirsiniz ve yağlanmış fırın tepsisi. Şimdi ekmekleri yan yana fırın tepsisine diziyorum.
Şöyle karşıya alayım. Burada malzemelerimi güzelce karıştıracağım. Maydanoz, şöyle bir tutam, yumurta, bir adet, yoğurt, rendelenmiş kaşar, beyaz peynir, bir parça pul biber. Önce ekmeklerimin üzerini sütle hafifçe ıslatıyorum. Bayat ekmekleri de değerlendirmek için harika bir yöntem. Şimdi birazcık da zeytinyağı ilave edeceğim. iki üç çorba kaşığı yeterli. Bu malzemeleri iyice çatalla eziyorum. Şimdi sivri biberi ekleyeceğim. Harcım hazır. Bir kere daha karıştırıyorum. Karışımımı ekmeklerin üzerine dağıtacağım. Harcı güzelce yayıyorum. Şimdi sucukları yerleştiriyorum. İkişer tane sucuk. Ekmek üstü pizzamı şimdi fırına götürüyorum ve kızarıncaya kadar pişiriyorum. Lezzet ipucumuz ekmek üstü pizza fırından çıktı. Çocuklarınız okuldan geldiğinde harika bir sürpriz olacak onlar için. Üzerinde peynir, güzel sucuklar, daha ne olsun ve çocuklarınıza afiyet olsun. Kurutlu köfte hazır. Altını kapatıyorum. Şimdi çok güzel bir sos hazırlayacağız. Yanımda tereyağım var. Şöyle üzerine bir çorba kaşığı, dolu dolu bir çorba kaşığı tereyağı koyuyorum. Keşi bıçakla rendeleyeceğim.
Gördüğünüz gibi bıçakla böyle ince ince kıyılıyor. Tereyağımı eritiyorum. Hazırladığım keşi tereyağın üzerine atıyorum. Tereyağlı keşim hazır. Artık ocağımın altını kapattım. Şimdi hem suyundan hem köftesinden yemeğimi, kurutlu köftemi tabağıma koyayım. Şimdi nasıl sunulur size göstereyim. Üzerine bir parça ceviz serpiyorum. Reyhanı da üzerine serpiyorum. Ve sırada tereyağlı keşim var. Bunu yemek lazım. Hem de hemen. Bakalım tadı nasıl? Hmm. Harika olmuş. Kurutlu köfte. Sosu Van'dan. Keş Bolu'dan. Tarif tamamen benden. E hadi siz de bu lezzeti en kısa zamanda mutfağınıza taşıyın. Gününüz aydın, sofranız bereketli olsun.